Alive, but I think I lost it. Said that I was fine, said it from my coffin. Remember how I died when you started walking? That's my life, that's my life. I put up a fight, taking out my earrings. Don't you know the vibe? Don't you know the feeling? It's just spend the night, catch me on your ceiling. That's your price, that's your price. Well.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargo açma videosu çekeceğiz. Bir tane kargom elime geldi. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım <laughs> arkadaşlar. Allah uçuyor, tövbe tövbe. Burada açayım ya. Uzun zamandır burada değilim. Tamam. Evet, öncelikle buradan başlayalım. Ne almışım? Ha, çocuklara şampuan almıştım. Çok kaliteliymiş. Hiç denememiştim bunu. Hep şu fareli olan vardı ya. Hep ondan alıyordum. Bu var bir tane. Ben almamıştım bu Glion şeyini. Kim aldı bilmiyorum. Ama bu kargo bana ait olduğu için benim. Aa! Glion şeyim oldu arkadaşlar. Bunların hepsini yerleştireceğim de bu arada. Glions pamuk şey yani şu hani aa açıldı. Hayır. Allah. <laughs> Çok fazla. Ha, diş fırçası almıştım. Şöyle çilekli falan. Bir de şundan. Şöyle şimdi açmayayım. Şu banyoya gidecek neredeyse direkt. Evet, ben bu hediye paketinde istemedim ben. Kendileri hediye paketi yapmış. Hepsini bilmiyorum hangisini. Aa, bu şömineye asılan şeylerden. Havlu. Çok soft gözüküyor havlu. Çok büyük. Uzun mu bu sanki? Normal havlularımıza göre bizim. Allah! Aa, doğru arkadaşlar. Bunu tekrar paket yaptıracağım. Çünkü yakında Rüya'nın çocuklarıyla benim çocuklarımın doğum günü var. Bunu kızıma almıştım. Bu şeyi. Oğluma da bunu almıştım. Bunu doğum günü olarak vermeyeceğim ya da. Çünkü oğlum kızıma 20.000 TL'lik şey alıp oğluma sadece 900 TL'lik bir şey alsam ayıp olur oğluma. Küçücük bir şey zaten. Aa, bu şey. Şunu ben bu yüzden almıştım. Hı. Odun. Şöminede odun var aslında şu an.
Şunu ben nereye atabilirim? Atacak yerim yok. Bu da şömine şeyi. Yerleştirelim. Arkadaşlar burada size bir şey açıklayacağım ben. Ne oldu biliyor musunuz? Evimin alt katına giremiyordum. Bug olmuştu ve oyunu silip geri yükledim. Şu an hiçbir şeyim yok neredeyse. Var ama her şeyim yok. Lütfen dalga geçmeyin. Puh. Slime. Arkadaşlar dünyanın en saçma şeyini söyledim. Bu arada Alisa da daha çok büyüdü. Şu an bayağı saçlandı falan. Alisa da bir de göstermiş miydim hatırlamıyorum da. Ha, göstermiştim galiba. İşte burası oyun odası oldu. Hem daha küçük yani. Bunu ben bir şekilde paketlerim. Tamam. Alisa'nın odası yukarıda. Yukarıya çıkınca gösteririm. Bu yukarıya gidecek direkt zaten. Ha, bunlardan bir tanesini buraya koymak istiyorum. Çünkü gerekiyor. Ay şömine kapanma. Yemin ederim soğuk buralar birazcık. Hangisini koysam? Allah! Şu beyazı koyacağım. Şunu da işte. Bunu oğluma direkt vereceğim. Kızım birazcık üzülecek. Ama ona da doğum gününde çok güzel bir şey alacağım. Yani. Evet. Bunu saklasana. Tamam. O iş bende. Umrunda değil ki. Üst katta görüşürüz. Evet. Azıcık görüyorsunuz Alisa'nın odasını şimdi. Ta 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 tam. Alisa da uyan. Odanı gösteriyorum arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, konuşmanı yerim pardon. Evet. Burası işte hamsterlarımız. Mars ve Pars. O direkt odasını tanıtacağım çünkü yeni ve Alisa'da da ister değil mi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Alisa'dayı eskiden ben seslendiriyordum. Şimdi kardeşim seslendiriyor Merve. Her saniye arkadaşlar diyebilir Merve. Gerçek hayatta adı Merve yani. Bazen ben konuşturacağım Merve olma. Evet. Kardeşim Merve seslendireceği için işte bir tane şöyle bir şampuanı var. Demiştim ben fareliği kullanıyorum hep diye. İşte fareli bu.
Çantası var, şapkaları var falan. Çok az kıyafeti var çünkü onun vücudu şu anda tam stokta satılan kıyafetlerin şeyi değil. Bu yüzden böyle az bulduk. Az kıyafet bulduk. Bu yüzden bulduğumuz kadarıyla. Burada bir tane oyuncağı var sadece. Sonra arter. Burada kızımın. Uy, çok tatlı. Normalde biraz toplu, tombik. Bu fotoğrafta çok ince gözükmüş. Böyle tabloları var falan. Şunu özellikle istedim. Çok tatlı oldu bence. Odasında hamster olması ayrıca bir güzel. Ben çok beğendim ya. Kızım uyuma, tamam mı? Çok uyuyorsun. Çok güzel ya. İşte tam yerleşmedim. Daha çok kıyafetim var normalde. Mesela buradaki şeyleri tam tüm yastıkları koymadım. Falan filan. Burası işte banyo şeylerimizi koyayım bari buraya. Şunu da tak. Ha, şu makyaj şeyimi koyayım. Bunu şöyle şuraya koyacağım. Şunu şuraya koyacağım. Tamam. Makyaj yerinde bu kadar şeyim vardı zaten. Makyaj için. Şampuan için oha bayağı bir yer şey yapmışım ben arkadaşlar. Bu ne? Ha, bu kutusu. Diş fırçasını açıp, ay diş macununu açıp nereye koyayım? Şöyle koyayım.
Oy. Telefonum çalıyor. Uyan.
Bu yönle buluşma saatin gelmiş.
Ha. Buyo. Ay. Anne.
Kızım.
Kardeşime Buyo'yla Buyoş'uyla buluşma saati gelmiş de bu yüzden uyandırdım onu.
Kızım şu telefonla her saniye kullanıp durma. Hadi ben o telefonu her saniye kullanıp dur diye mi ben aldım sana? Hayır. Sadece böyle evde tek kaldığında falan ara diye aldım. Oyun oyna ara sıra diye aldım. Mesela şurada fotoğrafları yok daha henüz çocukların. Oğlum her saniye Bron'la buluşuyorsun. Birazcık sosyalleş ya.
Brom'la sosyalleşiyorum anne.
Tövbe estağfurullah. Sana bir şey almıştım ama.
Buyo bay bay. Evet.
Sevinince oluyor anne. Oğlum video çekiyordum. Anne. Pardon. Çok güzel. Anne çok güzel. Yo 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 yo. Yakışıklı olayım önce bir. Oo yeşil takım. Yo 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 yo. Oo yeşil takım. İmza Uyas Efe Başak.
Oğlum ne yaşıyorsun? Alt tarafı bir oyuncak aldık yani.
Yallah sen hep senle uyuyordum zaten. Anneciğim. Canım annem.
Oğlum sen ne oldu bir anda böyle canım annem falan filan? Genelde hiç demezdin.
Anneciğim bana en sevdiğim oyuncaktan almışsın.
Sevdiğim?
Sevdiğim oyuncaklardan birisini aldın.
Daha birisi bu.
Sen de anneciğim hepsi mi olacaktı? Tabii ki de bir işi. İşte teşekkürler. Hadi ben bu yomla buluşuyorum. Bu yo nerede kalmıştık? Böyle benim kardeşim işte. Bu yüzden ben kardeş istemiyorum. Ben telefonuma...
Kızım.
Telefonuma bakacağım anne. Benim telefonum, benim özgürlük hakkımı kısıtlayamazsın, tamam mı?
He.
Ben de aşkomla konuşacağım.
Aşkon kim kız senin?
Anne erkek arkadaş gibi sandıysan hayır. Aşkom dediğim tabii ki de Yağmur.
Tövbe. Tamam. <laughs> Arkadaşlar erkek arkadaş gibi düşündüm.
Oy kanka, ne yapıyorsun kanka? <clears throat>
İyiyim kanka. Yo biraz kıskandım. Annem kardeşime yeşil takımın oyuncağını almış.
Ya benim de annem kardeşim almış. Çok kıskandım ya.
Ya annem bize niye almıyorsunuz?
Haksızlık var.
Ya ay hani ayrımcılık yapmıyordunuz çocuklarınızın arasında? O zaman aynı anda yapın.
Adalet istiyoruz.
O zaman aynı anda hediye alın.
Evet, adalet istiyoruz ya biz.
Adalet isteyiz. Adalet isteyiz.
Bu arada bize adalet olmuş biliyor musun? Bak şimdi dinle.
Oha.
Böyle şarkı çıkarmışlar.
Oha, adalet.
Joy.
Sigma Boy da vardı ama. O daha çok dinlenmiş kanka.
Evet ya, çok sinir oldum.
Erkeklerin ne üstünlüğü var ya zaten.
Dün
Eskiden de milattan önce de hep erkekler üstünmüş. Ya bir kere de kızlar olsun ya.
ayıp yani.
Arkadaşlar kızımı duydunuz. Bağıra bağıra konuşuyor. Adalet istedi <laughs> falan diye. Şunları çöpüm yok arkadaşlar. Alisa'nın odasına çöp almam lazım.
Anne odamdan çıkar mısın? Hep odama giriyorsun.
Merve. <laughs> Arkadaşlar sesimi büyük ihtimalle duydunuz. Tamam. Evet kızım. Ben burada bitirmeyeyim en iyisi.
Anne gider misin?
Kızım videoyu bitireceğim.
Tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Abone olun. Abone olun. Bitirdim mi videoyu? Ya.